Kozan'ın incisi Hoşkadem Camii yaklaşık 600 yıldan beri hizmet vermektedir. Cami, Mısır'da kurulan Türk Memluklu Devleti hükümdarı Emiri Abdullah Hoşkadem tarafından 1448 yılında yaptırılmıştır. Şaşırtıcıdır ancak caminin yapımında demir ve çimento kullanılmamıştır ve cami hala ayaktadır. Kozan Belediyesi 2006 yılında caminin ön avlusunu düzenlemiş, Vakıflar Bölge Müdürlüğü tarafından restorasyonu yapılmıştır. 2 Haziran 1920 Kozan'ın Kurtuluş Yıldönümü merasimleri bu tarihi yapıdan başlar. Hürriyeti temsil eden gelinlik giydirilmiş özgürlük kızı törenle bu mabetten çıkartılır. Hoşkadem Camii, huşu içerisinde siz ziyaretçilerini beklemektedir.